Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PLAYDAAY Emre Kırcan. Bugün sizlerle Observer oynayacağız. Epic Games'in bedava vakti zamanında dağıttığı bir oyun. Işığa duyarlı epilepsi. Önceden epilepsi geçirdiyseniz bu yama T R Studio tarafından yapılmıştır. Bugüne kadar verdiğiniz destekler için teşekkür ederiz. Biz de yama için teşekkür ediyoruz. Oto kayıt özelliği kullanılmaktadır. Lütfen bekleyiniz. Tabii ki efendim, bekliyoruz. Bu ara yamayı yapan ekibe tekrardan teşekkür ediyoruz efendim. Yıl iki bin seksen dört. Aa, yazı bayağı yavaş ilerliyormuş ya. Eğer bana dünyanın böyle bir hale geleceğini söyleselerdi onlara inanmazdım diyor. Nanofaj vardı diyor başlarda. Nanofaj ne acaba? Bir dönüm hastalığı. Hmm, salgın bir hastalık. Binlerce arttırılmış ruhla binlerce insanı öldüren, tüm vatanı silip süpüren bir veba oldu.
Heavy cost for metal. Then came the war, the big one, the great decimation.
Hmm.
The West killed the East, the East killed the West.
Sonra savaş başladı. Batı doğuyu katletti, doğu batıyı. Krion'dan beklenildiği gibi.
There was no winner,
Krion ne acaba? Ülke herhalde.
except for Chiron.
Şirket güce el koydu.
The corporation seized power and forged the Fifth Polish Republic, a crooked empire of
Beşinci Polonya Cumhuriyeti'ni kurdu. Çarpık bir kan Kül İmparatorluğu. Onlara karşı koyacak kimse yoktu. Ama yine de tahammül ettik. Böyle geldi, böyle gidiyor. Zengin daha zenginleşti, fakir daha da fakirleşti.
There was no one left to oppose them. But still, they endured, and so rose.
Ben onların korktuğu şeyim. Şirketin bir baskı aracı.
The rich get richer as the poor rot away in their hovels, desperately looking for ways to escape reality.
Rüyalarınıza sızan, korkularınızdan beslenen bir sürüyüm. Hatırlamıyorsanız beni ararsınız. Ben de size hatırlatırım. Sana erişmek için, kanıt elde etmek için zihnin en karanlık köşelerine girerim.
I am what they fear, corporate tool of oppression, a despised leech that creeps into your dreams and feeds on your fears.
Adım Daniel Lazarski. Ben bir gözlemciyim. Evet, Türkçe olunca oyun daha anlaşılıyor.
If you don't remember,
Daha önce ben İngilizcesini oynamıştım. Hiçbir şey anlamamıştım.
remember
Tekrardan çeviri ekibine teşekkür ediyoruz efendim.
what they call me. To access you, to gather evidence, to dredge up whatever's hiding in the darkest corners of your mind.
Okey.
My name is Daniel Lazarski. I'm an observer.
Güzel. Gözlemciymiş efendim Observer. Evet, ışık yüksek olsun. Görelim neyin ne olduğunu. Yeni oyunu istiyorum. Yeni oyunumuza başlayalım. Dum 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 dum. Bilgiler yükleniyor. Devam etmek için bir tuşa basın. Basıyorum efendim. Krakow'dayız. Yani Polonya'nın başkenti.
Lazarski, you there?
Mm.
Bu arada altyazılar gözükmesi için şöyle kendi
Come in, Lazarski.
kendimi biraz şöyle kenara çekeyim. Altyazılar net gözüksün. Güzel. Evet.
Lazarski, you there?
Buradayım. Burada. Nereden basıyoruz? Ne diyorsun canım? Söyle.
I'm here.
You okay there? I've been hailing you for the past five minutes.
Uyuyordum kardeş. Kestiriyordum.
I'm fine. I must have dozed off.
No rest for the wicked. How's the Dream Eater treating you?
Well, I'm not a vegetable yet.
Could have fooled me.
Alrighty, are.
I'm serious, man.
Arabanın
Your signal's all over the place. Have you taken your meds?
bir kısmı şey otomatik, bir kısmı böyle şey eski vites var falan. Ne diyor? Daha değil elbette. Bunun için endişelenme. Ne olduğunu şey yapmadım.
Not in a while.
Okey, görmedim yani.
Do it now. I need you in good shape.
Arabayı incelerken bakmadım. Taba basalım bakalım ne diyormuş. Daniel Lazarski günlük, dava günlüğü. Okey.
Yes.
İlaç içtik, ilaç içtik galiba bir tane. Evet. Bir indie oyun için bayağı güzel ya grafikleri falan, görselleri. Başka bir şey var mı canım? Ben çıkayım artık.
There you go. Looking better already.
Evet, daha iyiyim.
Yeah, wouldn't want me to mess up.
Allah'a şükür. Hamdolsun bugün de iyiyiz.
Can you see the headlines? Another leech goes berserk.
Don't be like that. It's just...
Yeah, yeah.
Hmm. Bu düğmelere basabiliyor muyuz? Burası böyle bir... Benim için bir işim var mı?
What's this about? Just checking in, or you need me downtown?
Nah, just a checkup. No one left for you to interrogate.
Sounds pretty bad.
Yep, it's not pretty. The explosion leveled half a block. The place is still on fire. Corporate goons all over the place, securing the area.
Abi böyle bir cyberpunk havası var.
For me?
Aynı zamanda... Ops, ne oldu lan?
Careful what you say. This is a monitor channel.
Aa, biri, biri bağlandı.
How'd you get this frequency?
Don't you recognize me?
Adam?
Yes. Well, what's left?
Baba mı? Aa, oğlumuzu bulduk.
What happened? Where, where have you been all this time?
Away from you? It's funny. I thought it would be easier to hear your voice after all these years. But it really isn't.
Come on, Adam, don't start.
I really thought I could pull it off, you know?
Bunun altına kalkacağını düşünmüştüm. Anlarsın ya, çok yakındım diyor.
I was so close to making a difference, to setting us all free.
Ama ben kendimi küçülteyim.
And now it's
Ve minnacık yapalım. Evet, böyle daha iyi.
for nothing.
Ufacığım.
Doesn't matter. Tell me where you are.
Önemli değil. Nerede olduğunu söyle. Sana yardım edeyim.
Shit. Dad, for once in your life, just listen to me. Whatever happens,
Nasıl kontrol bize değil ya?
you're not in control.
Adam, can you hear me? You still there? Adam. God damn it.
Kontrol sende değil ne demek acaba? Bu bize bağlanan aletler bizi şey mi yapıyor?
Matriarch, display caller I D.
Displaying now.
Krabinski.
Grabinski.
That's new.
Bu yeni.
Matriarch, locate source of last call.
Triangulating coordinates.
Come on.
Kaset var abi ya.
Established. Tenement building.
Bakar mısın?
Class C district.
Jesus.
<laughs> Akü var bir tane.
Right out of stacks. We just haven't hit bottom, huh?
Çok eski, oldukça dandik bir araba. Şahin. Şahin'le geziyoruz.
Rock fucking bottom.
Aa, çok ilginç bir oyunmuş. Dum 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 dum. Dum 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 dum. O ne la? O ne ya öyle? Aa. Ay kız o ne? İğrenç iğrenç şeyler yapmışsınız. Kanlar sızıyor. Sen ne dersen de kanlar durmuyor. Şey mi o, Hitler mi? Orijinal. Orijinal. Dum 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 dum. Hadi başla oyun. Dum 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 dum. Hop hop bir iki. Başlar mısın artık, yeter. Garip garip görseller göstermenize gerek yok. Başlayın artık. Ve oldukça ilginç bir yerde başladık. Merhaba. Bu bir temizlik robotu. Selamünaleyküm temizlik robotu, nasılsın? Kolay gelsin. Birlikte. Tamam, geri çekelim. Aa, bak bak. Zeki bir robot. Mesela bak bir daha gidelim önüne. Kaldıracaksın tabii. Saygı duyacaksın. Köpek robot. Selamünaleyküm. Evet, robotla konuştum.
Need to get out.
Defol git buradan mı?
Easy there, tenant.
Sakin ol teneke.
I'm not looking for trouble.
Oh. Tenant? Huh?
Gözü çok ilginç. Ee, evet.
Um, sort of.
Bir çeşit kiracı arıyorum.
Name?
Yok, Lazarski değil, Gribanski. Gribanski arıyorum.
Grabinski. Leon Grabinski.
Tenant. Mm-hmm. Oh. Apartment seven.
Önce sağa sonra sola dönecekmişiz. Sonra bir daha sağa.
Ground floor.
Sağ sol sağ.
Through the courtyard. Turn right, turn left. Straight ahead, turn right.
Ne güzel yapmışlar ya.
I got it. Backwards and forwards. Thanks.
Hmm. Door open.
Şuraya baksana. Burada bir şey içiyor. Tabii şey ee, havalandırmayı bu şekilde sağlıyor. Soğutmayı. Aynı zamanda borular var. Havalandırma boruları var ama büyük ihtimal çalışmıyor. Eski bir yerleşim yeri. Etrafta bir sürü monitör var. Mesela şuradan Bitcoin takip ediyor. Buradan Twitch yayını yapıyor. Burada eski klasörler var. Bunlar büyük ihtimal kiracının klasörleri. Süpürgecimiz var. Katlar planları böyle göstermiş. Her yerde neon ışıklar var. Kapılar gördüğünüz gibi böyle etrafı neonlu. L B M basılı tut diyor. Basayım. Ama kapıyı açamıyoruz. Aa, görüntü çok rahatsız edici. Bir dakika. Ayarlar. Kontrolcü. Yok. Ayarlar. Oynanış. Hassasiyeti biraz düşürelim. Uygula. Şimdi nasıl? Biraz daha iyi. Hassasiyet çok yoğun olunca gözü şey yapıyor. Buradan gidiyoruz. Kusursuz ses kaydı ve ihale. Kapıyı açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Demek ki buradan gitmeyeceğiz. E sağa dön dedi. Sağa döndük. Sağda yer yok. Ha, buraya tıklıyormuşuz. Ha, kapıyı da böyle itmemiz lazımmış. Okey. Ay ay reklamlara bak.
Attention citizens.
Korkunç kötü bir yer.
Curfew is now in effect in all Class C districts. Remain in your apartments and enjoy your chosen holographic content. Thank you for your cooperation.
Ben hiç dışarı çıkmam ki burada. Ne oluyor lan? Hmm, dövmeci varmış burada bir tane. Neyse sağa dönecektik. Şuradan ilk sağa gireceğiz galiba. Kapıyı kapayacağım robot.
İlk sağa girdik. Hmm, buradayız diyor. Bu ne? Geçemiyoruz. Bunu açabiliyor muyuz? Açamıyoruz da. Sonra sol. Ops. Abi oynanış çok zor. Sonra sağ. Bu kapı. Aa, bu değil. Ne oluyor lan? Allah Allah. Bu kapı mı acaba? Bu değil. Bu mu acaba? Evet, bu kapı.
What the hell?
Bu ne be?
They're here. They've come for us. Help me. You need to.
Nasıl gireceğiz oraya? He, bu, bu şey şöyle şunu bir kaldıracağız. Evet. Allah Allah. Merhaba. Kimse var mı? Oo, kuşlar muşlar uçuşuyor. Yarı elektronik yarı eski kötü bir dünya.
Adam?
Adam?
Oh my God.
Adam olma. Aa, Adam ölmüş. Aa, ne oluyor lan?
Abnormal stress levels.
Oğlun öldü mü?
Heart rate irregular.
Okay.
Ay ay ay. Sakinleştirici ver bana.
This is Lazowski, I D six five six two one oh. Can anyone hear me? Great. Just fucking great.
Ne oluyor lan?
Okay, then. Maybe it's not him. Doesn't care.
Bak bakayım o mu değil mi? Aa, kız.
Operational efficiency restored.
Abi bu bilgisayar bize bir şey yapıyor. Bak ben size söyleyeyim.
This is Lazowski six five six two one oh, setting up a crime scene.
Okey. Suç mahallindeyiz. Burada bir adam var. E'ye basıp elektrik aktifleştiriyoruz elektroniği.
I need to check the victim's compass for connections.
Hmm. Hareket edemiyoruz ama. Bu ne? Bir zopa.
Six million volts.
Elektroşok.
Wasn't
Zopa var. Şurada bir şey daha var. Bu ne? Yaklaşamıyoruz ki, hareket edemiyoruz. Ne bu?
H N.
Pusula implantı.
Gotta start somewhere.
Bir yerden başlamak gerek diyor. Bu neymiş? E'ye basıp hareket edebiliyor muyuz? Hayır, edemiyoruz. Bir daha E'ye basalım o zaman. Q'ya bas. Pardon. Q'ymuş. Analiz et.
Erratic cutting pattern, indicating the killer was in a frenzy.
Bir yırtı. Yırtığı var.
Kan var her yerde. Kan analizi. Homo sapiens. Eşleşme bulundu. Kirlilik seviyesi tespit edildi. Okey. Şurada bir şey var. Bu neymiş? Bunu bir daha bakmayalım. Zopa, zopaya bile bakıp durmanın anlamı yok. Şurada bir şey var. Bunlara bakabiliyor muyuz? Bakamıyoruz şu an. Şu an sadece burayı bakabiliyoruz. Kafasına bakalım.
The head was removed post-mortem.
Yırtık var kafasında. yirmi yedi milimlik yırtık var.
Possible the killer took it. Motive.
Sebebi belirsiz.
Unclear.
Tamam, buna da baktık. Artık hareket edebiliriz. Ne şu? Bunu açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Aç bakayım ne var burada. Hmm, bir şey. Bu ne? Hop dur. Şu. Ne bu?
Chiron Incorporated. High level looks genuine, but it's expired.
Ş- Chiron şirketindeymiş. Böyle tek tek her şeyi açacağız abi. Ay. Bakalım burada bir şey var mı? Bu ne? Ne bu? Anakart. Ne anakartı? Chiron'un giriş anakartı. Okey. Bir de şunu açalım. Güzel. Burada bir şey var mı? Yok. Bir de şuraya açalım bakalım. Bir dakika, kafam döndü anasını satayım. Ne biçim görüntüler var? Aç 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 aç. Şurada bir şey varmış. Ne bu? Ne bu? Ne bu? Cüzdan. İşlemci. Chiron işlemcisi. Tamam, anladık. Abi beynim uyuştu. Bu nasıl oyun? Ya bu Unreal'da şöyle bir şey var. Şu küçük mouse tuşu var ya. Bunu hedefe denk getirmek çok zor. Bunun şeyini açmaları lazım. Yani bir şeye tıklayacağın zaman böyle noktası yeşil noktaya kadar getirip tıklaman lazım. Bu da insanı çok yoruyor. Gerçekten yorucu. Onun için sevmedim ben bu işi. Şimdi bunları tek tek böyle açıp bakacağız. Ne varmış bunda? Ha, su. Acaba bu su ne anlama geliyor? Analiz et.
Controlled substance forty-five F, better known as feed. You'd never touch this, Clem.
Şurada bir şey var. Ne bu?
And so this is your apartment. Doesn't mean it's your body.
Abi.
Abi oyun iyi hoş da çok yorucu. Yani şey, oyun oynamak çok zor. Dengeler çok şey. Böyle mouse'u kullanmak çok sıkıntılı. Kapıyı açmak falan böyle tutuyorsun. Yavaş yavaş açıyorsun mouse. Abi çok sinir bozucu. Oyunun görselleri çok güzel. Hikayesi de iyi bir şeye benziyor. Buradan bizim oğlumuza bağlanacağız. Belki bu robotlar bizi kontrol ediyor falan filan. Bu şirketle bir ilgili bir sıkıntılar var. Bunları çözmeye çalışacağız. Gerilimli anlar yaşayacağız. Tamam eyvallah, hepsi çok güzel. Bakar mısın? Işıklandırmalar falan her şey çok güzel ama şu bir şeyi mouse'la tutup sağa sola çekmek beni acayip sinir etti. Ya sadece bu sebepten e, sinir oldum abi. Bilmiyorum neden. Onun için devam etmeyeceğim. Ama oyun böyle bir oyunmuş. En azından Epic'e e, bu oyun için teşekkür edebiliriz. E, videoyu burada bitiriyorum. Kendimi büyüteyim. Eskisi gibi kocaman olayım. İşte kocaman ben. Kocaman. Evet. Efendim bu oyunu burada bitiriyoruz. İzleyen herkese teşekkür ederim. Observer böyle bir oyun. Gözlemci. Efendim bir şirketin, Polonya'daki bir şirketin gözlemcisi oluyorsunuz. Ee, Cyberpunk benzeri bir evrende geçiyor. Her şey yarı otomatik, e, elektronik alet edevatlarla bağlı ama aynı zamanda karanlık, yağmurlu, pis bir ortam dünyası var. Burada geçen bir oyun. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki video, bir sonraki oyunla devam edeceğiz efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.